Sevgili arkadaşlar merhabalar. Uzun zamanlar boyunca sürekli bahsettiğim bazı konular vardı. iki bin otuz sonrası dünyanın geleceği ile ilgili bazı yazılarım oldu. iki bin yirmide yazdığım, iki bin on dokuzda yazdığım. Şu anda bu videoda biraz bu konular üzerine konuşmak istiyorum. Aslında zaman kavramı ruhun içinde, ruhun bilinçlerinin içinde dönen bir bilinç. Bilincin kendisi. Varoluşu, gerçekliği oluşturan en büyük olgu. Varlık aleminde insan dediğimiz varlık bilinç sisteminden oluşuyor. Nasıl ki Hak, Allah dediğimiz o sistem meleke sisteminden oluşuyor. İnsan da onun halifesi olduğundan dolayı kutuplu, bilinçli, yani bilinç sisteminden oluşuyor. Sonsuz, sınırsız, melekesel sistem. Bu sistemin içinde her melekede birden yediye kadar bir bilinç sistemi dönüyor. Bilinç sistemi. Her melekede, yani her varlığı oluşturan, insanı oluşturan tek bir meleke bile en küçük zerre aslında, tek bir akıl aslında, o aklın içinde birden yediye kadar bir sistem var. Hepsi emrolunduğu şekilde hareket eden bir sistem. <clears throat> Tüm bu melekesel sistem aslında, melekesel sistemin içindeki akıllar da saç teli tırnak zanneden, vücudun çeşitli uzuvları zanneden iç alemi ve dış alemi ikiliyi yaratan akıllar var. Akıllardan oluşuyor.
İnsan peki, insan kendisini, işte o insan dediğimiz varlık aslında ruhun içinde tüm o akıl sistemini deneyimleyen akıl olduğunu zanneden bilinçler var ya, zannediyor. Saç teli olduğunu zannediyor. Saç teli olduğunu zanneden ve tüm bedensel fonksiyonları yerine getiren, o akılları deneyimleyen büyük ruhun kendisine biz insan diyoruz. Varlık aleminde insan kendi sonsuz, sınırsız akıl sistemini deneyimleyen, onların akıl sahibi olduğunu zanneden melekeleri deneyimleyen büyük ruhun kendisi. Bedenin herhangi bir uzvunda <clears throat> insanın sağlığı bozuluyor. Sağlığı bozulduğunda aslında oradaki melekenin fonksiyonu bozuluyor, fonksiyonu. O fonksiyonu, onu deneyimleyen ruh ne kadar bu sırlara, o işin hakikatine kendinde akıl yaratılmış, o akılların neden yaratıldığını, yani o işin arka planını, neden bir beden sahibiyim, neden benim tırnağım böyle, neden, neden saçlarım beyaz, neden ben sürekli hastalanıyorum veya farklı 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 olgularla karşılaşıyorum konusunun hakikatine, yani kendi akıl sisteminin neden oluşturulduğunu ve akıl sisteminin işleyişine vakıf olabildiğinde o ruhun kendisi hepsini aynı Terminator filmlerindeki gibi hasta olan kısımları saf ışıkla, orada nasıl iyileştiriyor? Saf ışıkla o bölgeyi yıkıyor ve iyileştiriyor. Bu video konumuzun bir ön girişiydi arkadaşlar.
iki bin yirmi yılından beri arkadaşlar diyoruz ki iki bin otuz sonrası dünyada yeni bir sistem var, yeni bir dünya düzeni var diyoruz. Yeni dünya düzenini de iki bin yılından sonra doğan çocukların Tanrı'nın, Tanrı dediğimiz sistemin yeni versiyonu diyoruz. Yeni versiyonu. Bu yeni iki bin yılından sonra doğmuş çocuklar, kızlar erkek gibi, erkekler kız gibi. Aile kavramı, din kavramı, bu tür bilinçler yok bunlarda. Yaşamsal, üst düzey formları deneyimleyecek akıl sistemlerine sahipler. Peki biz neye göre veya bazı astrologlar, onlar bakıyor işte kendilerince açığa çıkmış bazı ilimle diyor ki bu tarihte şu olabilir, Merkür Retrosu falan filan, böyle şeylerden bahsediyorlar. Büyük ruhu okuyabildiğimizde astrolojinin ve çok daha üst bilimin, ilimin hepsinin bilinçlerini okuyoruz. Sonsuz, sınırsız kendi bilinçlerimizi ve onların bağlı olduğu aklımızı, akıl sistemimizi okuyabildiğimizde aslında sadece kendimiz için konuşuyoruz. Bu videoyu kendim için yapıyorum. Sizin için değil. Siz yoksunuz. Ruhun gerçekliği, insan kendi yaşamsal misyonunu tamamladığında onun için gerçeklik bitiyor. Yaşamı nasıl bir derin bir gerçeklikle yaşıyoruz? İnsan olduğumuzu zannediyoruz, bir ailemiz var diyoruz. Onlar için endişe falan ediyor ve dünya için koşturuyoruz, bir şeyler yapma peşindeyiz.
Oysa ki varlık insan sıfatında öldüğünde onun gerçekliğini oluşturan melekesel sisteminin fonksiyonları resetlenir. Resetlendiği zaman onun gerçekliği biter. Ama o zannediyor ki benim bir ailem var, sorumluluklarım var. Herkes arkamdan ağlayacak zannediyor. Bu ayrı uzun bir konu. iki bin yirmi beş ve sonrasında ve bu ana kadarki olgularda kendimize söylüyoruz bunu, kendimize. Ama aklın makro ve mikro alemdeki aşamalarını diye bir video çekmiştim. Kendimizden baktığımızda bu ana kadar kendi ruhumuzun içinde gerçekliği yaratan sonsuz sınırsız melekesel sistemden oluşuyoruz ya. Her melekenin tek bir atom parçacığının içindeki moleküler elektronun, moleküler sistemde dönen elektronun birden yediye kadar bir bilinç sistemi var ya, her insanda o birden yediye kadar olan bilinç sisteminde gerçekliği yaratan kutuplar artık azalıyor, azalıyor. Bu ne ile ilgili? Kişinin ruhunun, aklının misyonlarıyla ilgili, aklın düşünce sistematiğiyle ilgili, ruhuna, büyük ruhun kendisi olduğuna ne kadar vakıf olabildiği ile ilgili bir konu. Büyük ruhun kendisi olduğunu idrak eden, yani kendi deneyimlediği bilinç sisteminin akıllarını deneyimliyor ya, kendi melekelerinin akıllarını deneyimliyor ya ruh. Ona da Veyis demişler ya, onu deneyimleyen olduğunu, onun kendisi olmadığını, Benim tek bir saç telimi oluşturan meleke o saç teli olduğunu zannediyor. Ama ben o meleke değilim. Hem o melekeyim hem de o melekeyi deneyimleyen büyük ruhun kendisiyim. Ve bu minvalde sonsuz sınırsız melekesel sistemimde gerçekliği yaratan birden yediye kadar olan akıl sisteminde artık gerçekliği yaratan karanlık azalıyor ve saf ışık çoğalıyor. Saf ışık yavaş yavaş ruhum gerçeklikten özgürleşiyor. Yavaş yavaş ruhum gerçeklikten özgürleşiyor. Ruhumun içindeki bilinç sisteminde neler var? Ruhumun içindeki bilinç sisteminde daha önce yazılarımda da yazdığım şekilde gözüme gösterilen, ruhuma hissettirilen her şey benim aklımın, ruhumun, bilincimin içindeyse, Matrix'imdeyse, tüm alem, evrenin kendisi benim ruhumun içinde, o zaman aklımın içinde gerçekliği yaratılan her bilinci kendi ruhumun ışığının watt gücü ölçüsünde onun bilincini değiştirebiliriz demiştik ya. Hiç olmaya doğru giden bir yolculuk aslında. Ve bunu daha önce La ilahe illallah konusunu Müslümanlar sadece bu la ilahe illallah'ı anlamış olsalar bir adım ilerleyebilirler demiştik. Orada ne diyordu? La, hiçbir şeye inanmıyorum. Ruhumda, o bilinç sistemimin içinde kendini akıl zannedenlerin hepsi benim aklımın içinde kurulmuş oyun. İllallah, ruhumlayım sadece diyordu ya hani. Şimdi ruhumun içindeki bilinç sisteminin karanlıkları azaltıldığında Saf ışığını artıranlar için bahsediyorum. O zaman Matrix temizliği diyoruz ya, Matrix temizliği. Tüm alt bilinçlerden, karanlık bilinçlerden iç ile dış alem birbirinin aynısı ya. Ruhun içindeki karanlığı arındırdığın zaman tüm alt bilinçlerden bir anda özgürleşeceksin. Bir anda. Matrix derin, Matrix temizliği. Bu videoyu neden iki bin yirmi beş yılının Hazi-, Haziran ayında çekiyoruz? Zaman şimdi başladı. Bu ana kadar ki bahsettiğimiz zaman işte şimdi başladı. Ve iki bin yirmi yılında dedim ki iki bin yirmi altıdan itibaren güneş artık batıdan doğmaya başlayacak. Güneş nereden doğuyor? Güneş doğudan doğuyor. Batıdan batıyor. Güneş ne? Güneş ruhunu keşfedememişlerin aydınlattığı bir olgu, aydınlattığı bir olgu. iki bin yirmi beş Eylül'den sonrası Matrix'imizden karanlığı çoğaltılmış bilinçler azalacak diyoruz ya. Onlar artık Matrix sistemimizden karanlıkları çoğalıp saf ışık onları yutacak. Saf ışık. Onların saf ışığa hizmet etmekten başka bir kurtuluşları yok. İnsan olarak görüyoruz ya, insan, evet insanlar. Ölüler topluluğu, ölüler. İnsan olarak gördüklerimiz ölüler topluluğu. Ölüler topluluğu. iki bin yirmi beş insanlık için, tüm insanlık için köprüden önce son çıkış noktasıdır. Bunu iki bin on dokuzda, iki bin yirmi yılında yazmıştık. Şimdi bir sürü bu astrologlar falan hepsi diyorlar ki böyle böyle şöyle şöyle falan.
iki bin yirmi altı artık farkındalıkların tamamen kapanacağı bir dönem. Akıl sistemlerinin, farkındalıkların tamamen kapanacağı bir dönem. Tamamen. iki bin yirmi altıdan sonra iki bin yirmi yediye doğru akıldaki güvenli alanlar, yani o ana kadar ki inanılan, onları tutan dinler, ideolojiler tamamen önemini yitirecek. Tamamen önemini yitirecek. Orada iki bin yirmi yedi sonuna doğru Hristiyan alemi uyana, büyük bir uyanışa geçecek ve diyecek ki onlar kiliseleri, Müslümanlar da camileri yağmalamaya başlayabilirler. Çünkü akıldaki güvenli alanlar yok olacak, düşecek aşağıya doğru. Büyük ruhu okuduğumuzda bunlar, bu ana kadar ne yazdıysak buradan değil, buradan olduğu için hepsi bu ana kadar açığa çıkmış. Hepsi. İnsanlık için henüz geç olmadan, henüz geç olmadan ruhun kendisi olduğunu idrak edip bilinç sistemini, bilinç sistemi olmadığını ve kendi bilinç sistemini izleyen, deneyimleyen ruhun kendisi olduğunu yavaş yavaş anlama, algılama ve idrak aşamalarını hızlı bir şekilde geçip kendini kurtarması gerekiyor. iki bin yirmi yılında bunları yazarken büyük bir çoğunluk bizi alkışlıyor, seviyor, destekliyordu. Büyük bir çoğunluk da bizimle alay ediyordu. Aradan beş yıl geçti. Bu ana kadar söylemlerimizin, sözlerimizin hiçbirinde bir yanlışlık olmadı. Bu ana kadar çizgimizden zerre kadar şaşma olmadı. Ruhumuzun ışığını artırmaktan başka hiçbir işimizde olmadı. Bizim tek yolculuğumuz içimizle dışımızı tamamen birleştirip bilinç sistemindeki tüm zanlardan özgürleşip, bilinç sistemindeki tüm zanlar ne?
Bu, buna baktığımızda bardak zannediyoruz ya, bardak. Bunların hepsi kişinin en az bir yıl tek başına derin inzivasıyla ilgili çok özel konular. Çok özel konular. İmkanı olan, imkanı olan terk edilmiş bir sürü köy var. Gidip yerleşsin. Tarım yapsın. Tarım yapsın. Kendi yaşam alanlarını kursun. Kendi yaşam alanlarını. Çünkü çok yakın gelecekte insanlık şu an politikacılara kızıyor. Politikacılar emrolunduğu şekilde, yani o bilinç sisteminin içindeki bilinçler emrolunduğu şekilde hareket eden sistemler. Ne kadar Matrix'inden özgürleşebilirse kendi bilinç sistemini kişi kendisi yönetebilir. İnsanlıktan ne kadar uzaklaşabilirse aslında bilinç, o bilinçten ne kadar özgürleşebilirse o derece kendini içselleştirebilir. Terk edilmiş köylere gidin. Gelecek tarımda, terk edilmiş köylerde. Bu konu saatlerce konuşulsa laf lafı açar misali. Bitmez. Videolarımı paylaşmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı, bu tür videoların çoğalması anlamında desteklemenizi rica ederiz. Aşkla ve sevgiyle kalın arkadaşlar.